En az iki yüz iki yüz yüz elli gram olacak olanı küçücük tohumla yerde.
Ya. Tabii. Yarıdan fazla düştü.
Yüzlerce, yüzlerce mandalina ve portakal maalesef yerde kurumuş vaziyette.
Yüzlerce, binlerce ya. Yazık. Telef olmuş.
Geçtiğimiz haftalarda etkili olan Afrika sıcakları nedeniyle mahsulü zarar gören Hataylı çiftçiler afet yardımı bekliyor.
Bir ay sadece budamasını yaptım. Bir ay. Kışın ha, kışın budamada bir ay kaldım. O soğukta.
Paketleme tesisleri de bundan zarar görecek.
Her şey.
İhracat da zarar görecek ve halk da C vitamini yüklü olan portakalları bu dönem tüketemeyecek.
Tabii. Tabii tabii. Tabii.
Zarar büyük
Bir sürü masrafı var. Masrafını çıkarmaz.
ve kuru vaziyette şu an.
Yani ümidimiz bundaydı. Bu da gitti.
Evet.
Yani mandalinanın yarısından fazla yerde şu an. Gübre desteği yok. Hiçbir destek, hiçbir destek gelmiyor zaten.
Yapılmasını talep edelim. Yetkilileri buraya davet ediyoruz.
Davet ediyoruz.
Lütfen gelin yerinde görün.
Yerinde tespit etsinler, görsünler.
Üreticilerimiz kan ağlıyor.
Sıcak hava Hatay'da narenciyeyi vurdu. Narenciye ürünleri dalında çürüdü, döküldü.
Zeytin var. Bu kardeşimin şeyi, mandalina.
Çiftçinin beli bükük.
Ama kardeşim burada olmadığı için yurt dışında kalıyor.
Çağrılar pandemi döneminde zor şartlarda tarlasını bahçesine eken çiftçiye gübre, su ve ilaç desteği sağlanması için.
Yüzlerce ton mandalina ve zeytin tohumları yerde. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz zor durumda. Tarım Bakanlığı'na, İlçe Tarım Müdürlüklerine, Ziraat Odası Başkanı ve yetkililerine bu konuyla ilgili zararı en aza indirmek adına, taleplerimizi iletmek adına biz buradayız.
C H P Samandağ Kadın Kolları Başkanı Yüksel Berber, çiftçiyi tarlasında ziyaret etti ve beli bükük çiftçi için destek istedi.
Ya e, en azından bir ton e, e, gübre getiriyorum.
İlaçlaması var sanırım.
İlaçlaması var. Üç defa ilaçlaması var.
Sulaması var.
Tabii sulaması da var.
İşçilik gideriniz çok.
Bu ayda ayda sadece
Bin lira ilaç.
Ve şu şekilde, şu
dinamo elektrik parası
Devlet su işlerine.
şekilde dallar kurumuş vaziyette.
yedi yüz lira. Ayda sadece ha.
Çünkü gerçekten zor durumdalar. Kendim gördüm, kendim üzüldüm. Yüzlerce tohum yerde.
İşçileri nasıl etkileyecek bu süreç başkanım?
Sıcaktan kavrulmuş durumda. Tarım işçileri çalışabilecek mi? Yemeğiyle çalışan işçiler ne olacak? Üreticilerin desteğini devlet karşılayacak mı? Taleplerini ilçe tarım müdürlükleri alırken lütfen onlara yardımcı olsunlar. Mağduriyetlerini